Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Oo sevgili çocuklar, bizim çok sevimli kuşlarımız var burada. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Hadi başlayalım. Evet çocuklar, sevimli kuşumuz bize bugün rakamları öğretecek. Sıfırdan başlayalım. Sıfır. Sıfır demek hiç demek çocuklar. Elimde hiçbir şey yok. Bakın hiç kuşum kalmadı. Bir. Bir iki hamlede yazılır. Hop hop. Bir tane kuşum oldu. Bir. İki. Hadi ikiyi yazalım. İki. İki tane kuşum olacak şimdi. Bir, iki. Sıra geldi üç rakamına. Üç rakamı iki hamlede yazılır. Üç. Bir, iki, üç kuş. Dört rakamı. Dört rakamı işte böyle yazılır. Oy. Dört. Bir, iki, üç, dört. Dört kuş. Sıra geldi beş rakamına. Beş. Bir, iki, üç, dört, beş tane kuşum oldu. Süper. Yaşasın. Sayılarımı öğrendim. Birden beşe kadar rakamlarımı nasıl yazıldığını öğrendim. Harika. Patlat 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 yıldızlar çıksın. Oo, sıradakinde ne var acaba? Hadi başlayalım. Çocuklar, kuşumun içinde olduğu roketin uzaya çıkması gerekiyor. Ama bunun için ne yapmam lazım? dokuzdan geriye doğru saymam lazım. Hadi sayalım. dokuz tane araba var burada. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Çık bakalım uzaya. Şimdi de dört tane sokak lambası var. dörtten geriye doğru sayalım. dört, üç, iki, bir ve sıfır sokak lambası kaldı. Çık bakalım. Oo çocuklar, yükseğe çıktık. dört tane kule var. Hadi sayalım dörtten geriye doğru. dört, üç, iki, bir, sıfır. Biraz daha yukarıya doğru çıkalım. Uçaklar var kedilerin içinde olduğu. Tam altı tane uçak var. Hadi geriye doğru sayalım. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Çık bakalım biraz daha çocuklar, uzaya doğru yaklaşıyoruz. Oo. beş tane U F O var burada. Hadi geriye doğru sayalım. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Oo, yaşasın. Çıktık çocuklar, uzaya doğru çıktık. sıfır. Uz-, elimde hiç uzay roketim kalmadı. sıfır yıldızları patlatalım. Patlat patlat patlat, çok güzel. İşte bu kadar. Ay, sıradaki sevimli kuşumun bize sürprizi ne acaba? Hadi bakalım başlayalım. Çocuklar, sevimli kuşumuzun hazineyi açabilmesi için şifre gerekli. Balonların üzerindeki sayıları şifre olarak yazacağız. Mor balonda beş var. O zaman biz de beş yazalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Pembe balonda dört var. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört ve kırmızı balonda yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yaşasın. Açalım bakalım. Aa, ne çıktı böyle çocuklar? Bahar ayı çıktı. Hemen bakıyorum. Mor balonumda beş var. Tekrar deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Belki bu sefer buluruz. Pembe balonda yine beş var. bir, iki, üç, dört, beş ve kırmızı balonda dört var. bir, iki, üç, dört. Açalım bakalım. Aa, doğum günü pastası çıktı. Bu da hazine değil. Bir daha deneyelim. Mor balonda beş var. bir, iki, üç, dört, beş. Pembe balonda dokuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sıra geldi kırmızı balona. Onda da üç var. bir, iki ve üç. Açalım bakalım. Gökkuşağı çıktı çocuklar. Aa, hazinemiz gökkuşağıymış sevgili çocuklar. İnsanın ne beklediğiyle alakalı bir şey, öyle değil mi? Bizim kuşumuz gökkuşağını aramak istemiş ve onu bulmuş. Yaşasın, illa altın olmasına gerek yok ki. İnsan neyi en çok seviyorsa hazinesi de odur.
Ve geldik sıradaki kuşumuza. Ay, ne var acaba burada? Yapboz var çocuklar. Yapbozu tamamlamamız gerekiyor. Bunun için rakamlarla üzerinde yazan, yapbozun üzerinde yazan noktaları eşleştirmemiz gerekiyor. Burada kaç var söyleyin bakalım. dört. O zaman dört tane nokta olan yapbozu bulmamız gerekiyor. bir, bakın burada iki, üç ve dört. İşte seni buldum. Şuna bakıyorum hemen. üç. Hadi üç tane noktayı bulalım. bir, iki ve üç. İşte buradasın. Ve beş. Peki beş nerede çocuklar? Bu olabilir mi acaba? Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hayır olmadı. Peki bu olabilir mi? bir, iki, üç, dört, beş. Evet işte burada. Az önce altıyı saymıştım öyle değil mi? Hadi bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yaşasın. bir. Hangisi bir tane nokta? İşte bu öyle değil mi? bir. Hemen yerine yerleştirdim. Ve iki. iki de burada. bir, iki nokta, iki rakamı ile eşleşti. Aa, şuna bakın. Şaşkın kuşlarımız çıktı. Ay, burada ne var acaba? Çok merak ettim. iki. Hangisi iki? bir. iki nokta buradaysa o zaman iki ile eşleştiriyorum. beş. Az önce beşi bulmuştuk öyle değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Hadi eşleştirelim. Süper. altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı nokta altı rakamı. Eşleştir bakalım. Hemen bakıyorum. bir. bir neredeydi sevgili çocuklar? İşte burada. bir. Peki dört nerede? Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört. dört nokta dört rakamı eşleştirdim. Süper. Ve burada ne var peki? üç rakamı. bir, iki, üç. Harika. Aa, çocuklar şunlara bakın, uyumuşlar. Bir tanesi çok korkmuş ama. Hadi balonları patlatalım. Neler çıkacak? Kalpler, yıldızlar çıkıyor. Harikayız. Patlat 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 patlat. Süper. Oo çocuklar, bir tane daha kuşumuz uyanmış. Çok merak ediyorum ne çıkacak. Ama bir sonraki videoda daha neler öğreneceğiz neler. Beni takipte kalın olur mu? Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.